Arkadaşlar Stardew Valley Çiftçi Kemal serisinden tekrardan herkese tekrardan. Bu nasıl cümle oldu ya? Herkese <laughs> merhaba diyeyim. O nasıl bir cümle kurdum ben? Neyse. <clears throat> E, yirmi beşinci gündeyiz. Sevgili Kemal dedi. E, Caroline'den bir tane mektup aldık. Sevgili Kemal dedi. Arka bahçemden topladığım sebzelerden birini sana yolladım. Tahminimce elinde ne yapacağımı bildiğin için e, daha fazla sebze vardır. Yine de yollamış bulundum. Caroline tamam, teşekkür ederim. Bugün şölen var arkadaşlar. E, Yıldız şöleni. Sam'in hediyesi elmas vereceğim ben kendisine. Zenginiz yani kardeş. Elmas veriyoruz, daha ne yapayım yani? Değil mi? <laughs> Saat dokuzda başlayacak kasabada. Şansım yine bugün pek iyi değil. O yüzden şey yapmayacağım. <clears throat> Saat dokuz ona kadar evimle uğraşacağım. Biraz odun falan keseriz. Ayı da direkt şey yapalım ya, dur. Tavukları sev. Kereste toplamaya gidelim abi. Bak, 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 bak. Siz kaç oldunuz ya? Lan yeme lan. Yedi lan. Bak, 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 bak. Vay, fullemişiz ha tavuklarımızı da. Çok iyi ya. Şuradan e, samanları ver. Bakalım ne çıkacak? Kil çıktı, severim. Bina yapımında gerekli abi. Okey, hadi bakalım. Direkt, direkt şey gizli ormana. Kereste toplamaya. At yapmanın vaktidir. At çiftliği yapmanın vaktidir. Yoldaşım ile birlikte maceralara devam edeceğim. Kes bakayım hemen. Oy, üç tane. Şunların hepsini topla abi. Kar patatesi. Tamam. X yirmi beş veriyor lan. Tamam, şeye başladı. Hadi gidelim. Bakayım kaç olmuş? doksan. Tam doksan üç. Tam o da yüz tane oluyor. Sıkıntı yok.
Bakalım ne olacak? Ne, ne değişecek? Ne yapacaklar? Kim kime ne verecek çok merak ediyorum ya. Acaba bana kim hediye aldı ya? Çok merak ediyorum. Kemal dedesine. Kemal dede. Buyur bu senin diyen dedem diye böyle vereceklermiş falan böyle. Düşünsene ya. Ama var ya nasıl oyun düşmüşler ya. Güzel düşmüşler be. Millet birbirine hediye falan veriyor böyle. Aha. Mörni siz var ya siz. Kış Yıldız Şöleni hoş geldin. Hoş bulduk. Bugün güzel geçen yılımız için şükretme zamanı. Kaygılarını unut ve rahatla. Tamam. Pam, Pam teyzem. Ha, muzla balık tutma yarışmasını kazanamadığım için sana sin- hala sinirliyim. Ne kadar da güzel bir ağaç. Gülümseyen bir yüzle. Billy amca, Kış Yıldızı efsanesini duymak ister misin? Evet. Kışın geceleyin yalnızca bu vadiden görünen bir yıldız çıkar. Kimse neden böyle bilemiyor. Ama eskilerin döneminde insanlar uzaklardan onu görmeye gelirmiş. Kış yıldızını görenler yıl boyunca iyi şans ile kutsandıklarına inanırlar, inanırlarmış. Yıldız kaydı, yıldız kaydı olarak bilinen gizemli meyvenin bir şekilde kış yıldızı, kış yıldızı ile bağlantılı. Allah Allah. Olduğunu iddia edenler var. Merhaba. Bu kadar mı? Linus? Katılırdım ama hoş karşılanacağımı düşünmüyorum. Ya sen de var ya yavrum niye böylesin ya? Sen niye karamsarsın ya? Aileyle vakit geçirmek bazen zor olabiliyor. Robin? Merhaba Kemal dede. Takılmak istersen ailemizin masasına buyur. Eyvallah canım sağ olasın. Selam Kemal dede. E ben bu çocuğa nasıl hediye vereceğim şimdi? Aa sendin demek. Verdik bakın hediyesine. Elmas verdim bir tane. Teşekkürler. Ne oluyor lan? Aha. Ana küçük kız Jess'miş lan. Kemal dedesinden küçük Jess'ten. Kemal dedesine hediye be. Ahem, affedersin. Senin için bir hediyem var. Bunu geçen yaz kumsalda oynarken bulmuştum. Beğeneceğini umuyorum. Neymiş bakalım? Aha eski bebek. Yapay nesli buldum. Bölgedeki müzenin müdürü bundan haberdar olmak isteyebilir. Ben bunu verdim zaten de neyse. Buraya taşındığına sevindim. Çiftçi Kemal dede. <laughs> Çok iyi lan. Lan var ya. Helal. Tatlı şey sen ya. Bu kız akıllı ama öbürü olan pek onun hakkında iyi bir şeyler söyleyemem de. Konuşmaya devam. Umarım ruhluk ağacının altında yeni bir kamera bulurum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kemal dede, ruhluk ağacının altında ne bulmayı umuyorsun?
Yeni bir çift moda uygun bot. Anlıyorum, bundan bir hediye olur. George dedem aptal bir yıldız şöleni mi yapmışlar? Riyakarca. Amanın, üşüyor musun canım? Hava buzu gibi. Teyzem ya. Aha merhaba. Oğlum bu ne lan? O nasıl şapka ya? İyi. Az önce Gaspan el yapımı şeker kamışlarından bahsediyordu. Esner. Sanırım çok fazla tarçınlı bir içtim. Şeker kamışı yapmak güzeldir. En iyi malzemeler için ucu bucağı aramak gere- araman gerekir. Bugünlerde bulunması hiç kolay değildir. Elliot. Aa selam Kemal dede. Hava soğuk değil mi? Evet. Clint. Ah, tüm bu mutlu haller hep benim için yalnız geçen bir yıl daha demek. Shane. Ruh ve büyüye inanan birkaç insan tanıyorum. Ben mi? Ben benim bile açıklanamayacak bir şeye rastlamadım hiç. Caroline? Oh, çok fazla bir içtim. Abigail, ne haber tatlım? Seviyorum ben bu kızı. Soğuk bir kış gününde ısınacak bir şölen gibisi yok değil mi? Aha dur. Tezgah var. Şuradan önemli bir şeyler var mı acaba? Ya bizim bir kış yıldızı ağacımız olmasın mı ya? Şöyle kışın koyabileceğimiz. Olmasın mı abi? Ver. İstiyorum. Bir tane aldım ya. Evime koyacağım kardeşim. Para benim değil mi? Haydi bu kadar yeter ya. Hediyemi de aldım zaten. Satarım en kötü. Haydi bakalım. Şimdi bunu verdik de evet bunu vermişim. Kaç veriyormuş? altmış gold. Neyse altmış gold altmış gold. Dur beyler, yapacak bir şey yok. Şuradan şunu sat. Ve yatalım hemen. Şu ağacı nereye koysam dur bakayım. Şimdi aslında hani misafir geldiği zaman şöyle koyalım ya. Şöyle koyalım aynen. Haydi bakalım yatalım. Zaten millet buradan geliyor böyle. Anladın? Direkt görürler. Tay- Tayyip'i de sevelim. Haydi bakalım uyak. bin dört yüz yirmi sekiz gold. Güzel. Kısa günün kârı ya. Ve yirmi altıncı gündeyiz artık. Bugün Clint'in doğum günü tamam. Şans bugün yine yanımda değil ya. Gezgin tüccar kasabada. Şu tavukları benim gidip bakalım hemen ne satıyor bu eleman. Mektubumuz gelmiş tekrar bir tane. Sevgili Kemal dedi. Balık buğulama yapmak istiyorum ama orkinozum yok. Av sezonu da bitmek üzere. Son günlerine, son günlere kadar beklediğim için üzgünüm. Bir tane yakalamam mümkün mü? Gaz. Ee, Orkinos şeydeydi galiba değil mi?
Sahilde. Tamam gideriz ya. Hem balık tutmuş oluruz. Zaten çok maden yaptık. Şu tavuklarımı seveyim ben. Dur yavrum yeme dur. Güzel. Hadi. Yemleriniz varmış. Dur şimdi sen taş kil hepsini al da ben direkt Robin'e gideyim abi. Bunu ver bana. Ee, iki yüz doksan dokuz taş ver bana. Şunu da ver. beş yüz seksen bir odun. Başka ne istiyor olabilir ki ya? Neyse gidelim bakalım. Direkt, direkt bir Robin'e gidelim. Neyse Robin zaten dokuzda açılıyor. Robin'e gitmeden önce şu gezgin tüccara bir bakalım ne var ne yok. İki kömür. Lan öbür ağacım nerede benim? Aa, korktum ya. Kayısı mı? Kayısı kiraz. Hmm. Ben bir tane narla dışı alayım ya. Nar ağacıyla şeftali alayım. Şeftali evet. Pierre'de. Şu gezgin tüccara bir bakalım. Ne var ne yok. Ne satıyor bize. Merhaba kardeş. Bak el sallıyor. En sevdiğim yönde bulundum. Dip balığı. Keşke Orkinos alsaydım ben. Yok tamam sen pek güzel bir şey satmıyorsun. Şifonyer. Ver bakayım ya şundan ver bakayım. Şifonyer aldık bir tane. Bu şifonyer. Evimizi yükseltirsek süsleriz yani. Şu mayonezleri koyayım ben. Kıymetli de bir tane zümrüt getirelim. Veya topaz mopaz ne varsa. Var. O ya da ya. Şunu, şunu sat gitsin. Ama kömür bayağı lazım abi.
Dur. Şifonyeri nereye koyabilirim? Şunun yönü değişimi ha var lan. Aa. Elbiselerimi buraya koyabiliyor muyum ben? Mesela koy bakayım mesela. Ha, bak gördün mü? Okey tamam. Buradan artık değişik kıyafetlerimi giyebilirim ya. Yazlık kışlık olarak. Çok iyi oldu bu. Şuradan kerestelerimi alayım. Direkt Robin abi uç. Hop yüz iki tane çok iyi. Koş Kemal dedi koş. İnşallah dükkandadır ya. Allah'ını seviyorsan dükkanda ol. Aha tren geçiyor lan. Şansa gel. Koş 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 koş. Bir şey düşer mi acaba? Bazen bir şeyler düşüyormuş o trenden. Ölür müyüm lan? Ananı satayım çarptı öldüm ha. Harbiden canım gitti. <laughs> Beklemiyordum lan öyle bir şey. Evet evet bir şeyler düşer mi? Şans bugün yanında değil o zaman düşmez ya. Boşuna bekliyormuş gibi olacağım ama. Belki bir iki bir şey düşer ya altın maltın. Şöyle vuramıyoruz bak. Buradan falan düşer mi ya? Bu ne? Grafiti falan yapılmış. Baksana şeylere, trenlere bilmem nereye. Bunu bile düşünmüşler yani. Tamam yok bir şey düşmedi. Bir tane tren yakaladım. Onda da hiçbir şey düşmedi ya. Vallahi billahi. Kemik ver. Severim. Kemik lazım abi. Hadi let's go Robin. Saatler on bir buçuk olmuş ya. Robin'cim e, bir çiftlik yapısı inşa edeceğim. Ahır canım benim. Hay ananı satayım. beş demir külçesi mi gerekiyormuş ya? Ne alaka ya?
Küfür edeceğim ya. Neyse yapalım bari. Ne yapalım? Ne bileyim abi, hatırlamadım ki yani. Bu da güzel bir şey satmadı. Hep kil çıkıyor lan. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane. Okey hadi bakalım. Şunları sen craftla. Fırını da yapmam lazım benim ya. Kaç tane gerekiyorsun oğlum sen? Aa şundan da craftlayabilirdim lan pilden. Niye aklıma gelmedi? Fırın fırın fırın. Hmm, yirmi bakır cevheri, yirmi beş taş. Ver bakayım bir tane daha sen şundan bana. Ah. Şu mayonezleri var bana. Karnabaharı sat. İnşallah bu Robin dörtte beşte kapatır ya, ne olur. O yapıyı inşa etmek istiyorum yani ya. Vallahi billahi istiyorum yani ya. Şu mantarlara bir bakalım. E, mantarlardan ne var? Oy ne diyorsun ya? İki tane iksir yapalım biz. Sana dört. Bunlar hayat kurtarıyor yani. Hatta onu birinciye koy abi sen. Şöyle koy. Ah. Buradan iksirlerimizi yapabiliyoruz artık. Bu da güzel bir şey. Ben şuradan bir tane topaz mopas alayım.
Şu değerli bir şey yok mu ya? Clint'e elmas vermeyelim abi yani. Clint'e de elmas vermeyelim ya. Gözünü seveyim. Sen seviyor musun Clint onu? Yeşim seviyor musun? Yeşim vardı bana ya. Yok muydu? Dur bakalım. Clint'e bir tane yeşim buluruz ya şimdi. Hah. Okey. Şu Riot'u ben bana açtırırım sana onu. Şuna Haley veririm. Abigail'e vermiş miydim? Abigail. Aynen bir şey kalmış. Abigail'e bir tane amatist. Tamam. Hadi lütfen şurada olur musun? Mantar turşusu yapabiliyor muyum? Yok, olmuyor. Böyle oldu. Robin ne olur çıkma. Saat dörtte geliyor. Ne olursun çıkma ya. Robin ne olursun dükkanı kapatma ya. Ne olur. Hadi Robin kapatmasın, güveniyorum ben sana. Ben sana güveniyorum. Hayır. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Oh. Çiftlik yapısı inşaat hemen. Evet. At ahırı. Şimdi ahır nerede olsun? Dur bakayım. Hı, ahır burada olsun abi. Tamamdır. Oy oy bir para gitti lan. Paracıklarım paracıklarım gitti. Nerede bu Clint? Şeyde, dükkanda. beşte kapatıyor değil mi o? Daha aklım var o zaman. beşte kapatıyorsa. Da ben gidene kadar zaten beş olacak ya. Nasıl bir yol bu?
Şans yine bugün yanımda değil ya. Clint'ciğim. Ya insan dükkanı nasıl dörtte kapatabilir ya? Neyse. Aley falan nerede? Evinde o da. Bunlar yok burada abi. Aley orada. Ortasında. Aha. Şimdi şunu şuraya. Dur bakayım lan. Şunu yap bakayım. Yap bakayım ben de bu şimdi ne oluyor bunda? Aha, iskeleti tişört yaptım lan. <laughs> Çok iyi de bu bize gitmez be. Olsun yine de kalsın. Dur ben şu elbiseyi internetten bakayım ne var, na, neyden ne yapılıyormuş. Kendimize şöyle kışlık yapalım da. Onu sonra bakarım ben. Yavrum yani bak geliyor musun? Niye gelmiyorsun ya? E, Emine'nin <laughs> yatağında yatıyorum ya. Yok böyle bir şey. Abi çıkar mısın? Hediye vereceğim ya. Allah. Allah Allah. Neyse bu gerizekalı çıkmayacak herhalde. Ya bok mu var odamda? Yok gelmiyor, tamam. Başka zaman vereceğiz, ne yapalım. Clint de burada bak. Allah Allah. Clint de burada. Çok kişi salonda da gelmiyorlar oğlum.
Şuraya girebiliyor muyum? Burası da karavan. Bu şekilde diyorsun. Aha, Clint çıkmış. Clint hele şükür ya. Şuradan geliyorsun. Ah. Tam önüme geldin. Ah. Doğum günümü unutmadım mı? Etkilendim doğrusu, teşekkürler. Ne demek? Ama beni pek ilgilendirmiyor. Yıl boyu dükkanın içindeyim. Çok sıkıcı değil mi? Lan nereye girdim ben ya? Abigail'i göremedim. Abigail. Abigail içeride lan. Vallahi içeride. Gir abi hemen. Oğlum herkes burada eğleniyor. Bizim neyimiz eksik? Selamun aleyküm. Bak bak. Ne haber? Saçlarımı her gün taramak zorundayım. Yoksa saçlarımda çözülemez düğümler oluşuyor. Bilirim. Uzun saç zahmetidir kardeş. Bilmez miyim? Tutkun esir olup hala tıraşlamada, tıraşlamadığıma şaşırıyorum doğrusu. Sanırım fazlasıyla beyhude biriyim. Ay. Zaman burada yavaşlıyor gibi. Lee. Şehirde yaşadığımda yıllar çok çabuk geçiyordu. Sen de şehirden geldin demek ha, bizim gibi. Hop gaz. En sağlamından yolla. Emily. Ah. Neyse ayıp oldu şimdi. Çok kıza da mantar vermek. Amcam. Gün boyu tuzlu balık ile uğraşmak beni susatıyor. Salamura en sevdiğim benim de. Balıkçıyızdır. Hafta boyunca sık çalıştım. Cuma gecesi dinlenmeyi hak ediyorum. Tamam. Ebi nerede ya? Ebi Ebi. Ebi. <clears throat> Ne haber tatlım? Sana hediye aldım. Buna ciddi ciddi bayıldım. Kemal dedi sen bir tanesin. Burada yaşarken öğrendiğim bir şey var. Farklı görünüyorsan herkes sana dimdik bakıyor. <laughs> Ver bir çocuğu içeceğim ya ver. İç abi çocuk. Bir tane kola içelim şöyle. Yanlışlıkla bir tane daha aldım ya. İç iç. Şeyine bir bira benden be. İçer şey sever.
Al bakalım şeyin. Dedenden sana bir tane bira. Vay anasını be Kemal dede. En sevdiğim şeyin oğlum nereden bildin? Ulan şey. <laughs> Vay be Kemal dede be. Tamam. Artık eve gidelim. Bugün de atlattık ha. Kaç dakika olmuş? yirmi sekiz dakika olmuş. Oradan da bölümü bitiririm artık ben de ya. Artık oradan bölümü bitiririz. Ne yapalım? Altın çapam var. At ahırımı da tamamladım. Bu iş tamamdır baba. Robin hala gelmemiş ama bak. Neyse. Ay yatalım şöyle bakalım. Para şeye gitti hep. Ağaç çiftliğine gitti para. Ama iki bin gold yaptık. Güzel. Hop yirmi yedinci gün. Robin inşaatı bir günde bitirecek. Tamam. Bugün biraz şans istiyorum. Tamam. Arkadaşlar bu bölümde bu kadarlık olsun. Ee, Yıldız Şöleni'ni yaptık. Küçük Jest'ten hediyeler falan aldık. Tatlıydı. Tatlı bir bölümdü. Gerçekten duygulandım. Güzeldi be. <laughs> Harbiden içini ısıtıyor bu insan ya. Bu oyun insanın içini ısıtıyor harbiden ya. Buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim. Beni destekle-, desteklemek için videolarımı beğenebilir, kanalıma abone olabilirsin. Görüşmek üzere.